Leş bir sınavı daha geride bıraktık. Bundan önceki de leş bir sınavdı. Ondan önceki de leş bir sınavdı. iki bin on yediden sonraki şu anki sistemdeki T Y T ve A Y T'nin hepsi leş bir sınavdır. Çöp bir sınavdır. Hiçbir öğrenciyi doğru bir şekilde ay- ayırt etmeyen bir sınavdır. Bakın ben burada bunu konuşurken senin için konuşuyorum. İlk önce beni eleştirmeden önce bir dinle. Ben senin için konuşuyorum bunu. Gerekiyorsa coğrafyayı kaldırsınlar. Ben çok umursamıyorum. Ama seni doğru bir şekilde ölçmüyorlar burada. Ya düşünebiliyor musun? İki tane koca kitap veriyor sana. Sadece coğrafya için konuşuyorum burada şu an. Diğer fizik, kimya, biyoloji altı soru, yedi soru, tarih beş soru. Coğrafya için konuşuyorum daha iyi bildiğim için. E, iki tane koca dokuzuncu onuncu sınıfın kitabını veriyorlar ve en ağır konular da orada bu arada. A Y T'deki konular çocuk oyuncağı. En ağır konuları veriyorlar sana. Al bunlardan beş tane soruyla ölçeceğim seni diyorlar. Ve sen gidiyorsun oturuyorsun seksen tane videoya çalışıyorsun, beş soru için uğraşıyorsun. Ya bunun adaletli bir ölçmesi nerede? Ve geliyoruz bir tane son soru tahmin videosu yapıyoruz. dört tanesini birebir vuruyoruz. Nerede adaletli bir ölçme? Nerede o bütün sene boyunca çalışan öğrencilerin hakkı? Böyle bir ölçme ve değerlendirme sistemi olamaz ne yazık ki. Bütün öğrencilerin hakkına giriyoruz bu sistemle beraber. E hocam ne yapalım böyle eleştiriyorsunuz? Ya çok basit. Yani bunun çözümü çok basit. Ya bak ben şunu da söylemiyorum gençler. Ya buradaki illa soru sayıları arttırılsın. Çok da umurumda da değil benim. Gerekirse kaldırılsın. Ama sen tutup beş soru için seksen tane video izleme. Eğer burada sorulacaksa, gerçekten hakkıyla bir ölçme yapılacaksa on tane on beş tane soru sorulsun. Her konudan bir soru çıksın. Çalışan öğrenci hakkını alsın. Eğer ki her konudan bir soru çıkmayacaksa, sadece böyle beş tane soruyla ölçmeye kalkacaksan hiç sorma. Öğrenciye yazık. Öğrenci de beş soru için oturup coğrafya tarih çalışmasın. Gitsin kırk tane elli tane artık ne soracaksan onları çalışsın. Çok basit çözüm yöntemleri var. Geç, geçmiş sınav sistemi. Geçmiş sınav sistemi çok güzeldi. Geçmiş sınav sisteminde soru sayıları çok iyiydi. Çalışanla çalışmayan gerçekten ayırt edilebiliyordu. Ve sen hangi bölüme gideceksen o bölümden çözeceğin, yani o bölüme giderken önemli olan derslerin katsayısı da ona göre hesaplanıyordu. Muazzam bir sınav sistemi vardı. Ya şunu söyleyebilirim. Bundan önceki sınav sistemi bu benim görüp görebileceğim en iyi sınav sistemiydi. Bir öğrenciyi istese de istemese de çalışanla çalışmayanı ayırt eden bir sınav sistemiydi. Şu anki sınav sistemi matematik bileni ayırt eden, diğerlerini çöpe çeviren bir sınav sistemi. Bak bunu da kendi dersim için söylemiyorum. Gerekiyorsa kaldırılsın ama beş soruyla ölçülmüyor. Fizik kimyayı altı soruyla mı ölçeceksiniz orada? E kaldırın. T Y T'de kaldırın o zaman. Bu çocuklar T Y T için bu kadar derste çalışmak zorunda kalmasın. Ben senin için konuşuyorum burada.
Gelelim şimdi, sınav sistemi zaten leş, çöp. Bu sınav sistemi değişmediği sürece de siz hakkınızı alamayacaksınız. Ben söylüyorum. Ben kendi markamı tehlikeye atarak burada söylüyorum her zaman. Leş bir sınav sistemi, çöp bir sınav sistemi. Oradaki yöneticilerin hiçbir tanesi bu işten anlamıyorlar. Sizin yaptığınız iş iş değil. Aldığınız paralar hakkınız değil sizin. Bunca öğrencinin hakkına giriyorsunuz orada o paraları alarak. Çünkü beş soruyla ölçülmediğini siz de çok iyi biliyorsunuz. T Y T A Y T kısmındaki coğrafya sorularını değerlendirelim. Sınav sistemi zaten leş. Şimdi T Y T'de beş tane coğrafya sorumuz var. iki bin on sekizde iki, iki tane harita sorusu çıkmış. iki bin on dokuzda iki harita sorusu çıkmış. iki bin yirmide iki harita sorusu çıkmış. Yani böyle iki iki gitmiş. Geçen sene üç tane harita sorusu çıkmış. Bu sene hiç harita sorusu yok. Bakın hiç harita sorusu yok. Her sene harita sorusu soruyorsun çünkü coğrafyayı coğrafya yapan haritadır. Dağılış ilkesidir. Coğrafyada harita yoksa biz ona ne diyorduk? Çöptür diyorduk değil mi? İşte geldiler bu sene T Y T'de hiç harita sorusu sormadılar. T Y T kısmı çöptür gençler. Harita olmayan bir denemeyi ne diyorduk? Çöpe atın. Harita getirip sormadılar. Soruyu yazan öğretmen arkadaşlara buradan söylüyorum, o denemeyi hazırlayan, o T Y T'yi hazırlayan. Harita olmayan bir sınavı nasıl açıklıyorsunuz? Ama biz A Y T'ye koyduk haritayı. E, T Y T'de harita çalışan öğrenciler ne oldu? Bu sefer de ne yaptılar? Gittiler A Y T kısmında olmasında olması gereken de daha fazla harita sordular. Mesela altı tane eşit ağırlıkların çözdüğü kısımda S O S birde altı tanenin üç tanesi harita çıktı. Bu nasıl bir dengesizlik? Ya sizin bir dengeniz yok mu? Yani bakın yine bir istatistik vereyim size. Önceden bu istatistiği ders anlatırken veriyordum. Grafik okuma becerisiyle alakalı. Her sene bir grafik okuma becerisi soruluyordu. Geçen sene grafik okuma becerisi sorulmadı. Ve dedim ki size bu sene büyük bir ihtimalle grafik okuma becerisi sorulacak. E çünkü sorulmadı. Bu sene de iki tane grafik okuma becerisi soruldu. Yani hangi beceriyi, bunlar becerinin ne olduğunu da bilmiyordur bence soru hazırlayanlar. Hangi beceriyi nasıl sormaları gerektiğini de ne zaman sormaları gerektiğini de bilmiyorlar. Ha bu arada T Y T sorularını beğendim. T Y T soruları güzeldi. Güzeldi ama o adamlar da ne yapsın? beş soru sorma hakkı soruluyor. O beş soruda anca bu kadar yapılabilirdi. T Y T soruları A Y T sorularından daha zordu. Şimdi gelelim A Y T kısmına. T Y T kısmını böyle eleştirdik. beş soruyla ölçülemezdi kimse. yüz kaç bir buçuk saatlik soru tahmin videosunda da zaten çoğunu vurduk. dört tanesini net vurduk zaten orada. Nasıl bir leş sınav sistemi olduğunu da görüyoruz buradan. Bu benim başarım değildir hiçbir zaman. Ben şunu hiçbir zaman söylemiyorum. Orada dört, son bir buçuk saatte dört soruyu vurduk. Bu benim başarım değildir. Bu ÖSYM'nin leş sınav sisteminin başarısızlığıdır. Benimle hiçbir alakası yok gençler bu soru tahminleri.
Bu saçma sapan bir sınav sisteminden kaynaklanan bir olay. Gelelim A Y T'ye. A Y T kısmında çok daha sinirliyim. Şunu bir söyleyeyim. A Y T soruları şöyle güzeldi. A Y T sorularını çözmek için bütün konuları bilmen gerekiyordu. Bütün bir dersi baştan sona doğru bir şekilde öğrenip ondan sonra analiz yapma ve yorum yapma gücünü kazanan öğrenciler soruların hepsini yaptılar ve onlara zor gelmedi sorular. Çünkü sorular yoruma dayalı sorulardı. O soruları yapabildiler rahatlıkla. Yani son bir genel tekrarla yapılamayacak sorulardı onlar. Doğru düzgün çalışılması gerekiyordu. Buraya kadar güzel. E peki bir şey soracağım size, o soruyu hazırlayan öğretmenler. Hiç tarımla alakalı soru yok. Madencilikle alakalı soru yok. Bilgiye dair hiçbir soru yok. Burası A Y T, burası A Y T. A Y T'de sen nasıl hiçbir şeyle alakalı bilgi sorusu sormaz? Biz orada oturuyoruz tarım için iki günümüzü, üç günümüzü veriyoruz Türkiye'nin tarımını öğrenmek için. Türkiye'nin madenlerini öğrenmek için üç günümüzü veriyoruz. O kadar zor sorular ki şehirlerin fonksiyonlarından her sene iki tane soru soruyorsun, bu sene hiç soru sormuyorsun. En zor konulardan hiç soru sormuyorsun. Hiç soru sormuyorsun. Ya bu nasıl bir mantık? Burası A Y T. Ya burası T Y T olsa tamam diyeceğim. Yorum tarzında analizi, yorumlama gücünü ölç. Burası A Y T. A Y T bizim alanımız. Alanımızda nasıl bilgi sorusu olmaz ya? Nasıl bütün soruları yorum yapabilirsin? Şu konuda tebrik ediyorum sizi. Bütün konuları çalışanların yapabileceği sorular soruldu. Bu konuda iyisiniz. Ama nasıl bu öğrencilerin, bilgiyi öğrenen öğrencilerin bilgisini ölçecek sorular sormazsınız? Bir tane bilgi sorusu yoktu ya. Bir tane bilgi sorusu yoktu. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya biz boşa mı çalışıyoruz onca şeyi? Yani genel kültürle beraber harmanlandığında bir yere kadar yapılabilir soruları A Y T'de soramazsınız siz. Siz T Y T ile A Y T'nin ne demek olduğunu tahmin ediyorum ki bilmiyorsunuz. Allah aşkına. O kadar çok tarım öğrendik, o kadar madenler, şehirler, onlar bunlar, dünya kadar bilgi öğrendik A Y T'de. Niye bunlar karşımıza çıkmıyor bizim? Niye böyle yapıyorsunuz? Ya hiç mi A Y T'ye dair hiç mi bir farkı olmayacak bu çalışan öğrencinin? Gerçekten dibine kadar, ayrıntısına kadar çalışan öğrenciyi niye seçecek sorular sormuyorsun? Ya oraya bir tane tarım sor- sorusu koymak, bir tane madenler sorusu koymak, bir tane şehirler sorusu koymak çok mu zor? Hiç zor değil. Niye yapmıyorsunuz bunu? Bilinçli mi yapıyorsunuz çocuklar hakkını alamasın diye? Ben açıkçası A Y T'yi de bu konuda eleştiriyorum. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu sınav sistemi çalışanla çalışmayanı ayırmıyor. Ayırmayacaktı. Hızlı bir şekilde değişmesi lazım. Hakkıyla bir sınav oluşturulması lazım. Ve bu sınav sistemi oluşturulurken de bir iki kişinin ağzından çıkan lafla değil, gerçekten sahada olan öğretmenlerden, sahada olan yöneticilerden, gerekiyorsa öğrencilerden de fikir alınması gerekiyor. Sınav sisteminin çok acil bir şekilde değiştirilmesi lazım. Değiştirilmediği sürece bu haklar o sınav sisteminin başında duranların boynunadır, ben söyleyeyim size. Ben bu sınav sisteminde yetişmiş olsaydım, sınava girmiş olsaydım hakkımı helal etmezdim hiçbir şekilde. Üzülüyorum. Böyle saçma, ucube bir sistemin içerisinde olan değerli öğrencilerime üzülüyorum. Bu sınav sistemi leştir.